Arkadaşlar hızlıca bu on yedi dil on yedi insan videosuna on iki dil ekleyeceğim ama on yedi dili hızlıca tekrar edeceğim. Bu on yedi dilden on üç tane sürekli konuştuğumuz dil. Neredeyse yarısı on üç buçuk bile diyebiliriz. beş İskandinav dili, beş Latin dili, bunlardan biri Romence, yeni olan o aslında. Ondan sonra e, ya diğerleri de işte İspanyolca, Portekizce, Fransızca, İtalyanca, hepsini saymış oldum beşinde. Tamam, beş İskandinav dilini de hızlıca sayayım. Pazartesinden Cuma'ya Lundi, Lundan İsveççe, Mardi, Norveççe, Vendredi, Danca, Perşembe İzlandaca, Cuma Faroece arkadaşlar. Friday, tamam mı? Diğer üç dil işte Almanca, İngilizce, Hollandaca. Yani on üç buçuk, on dördüncü dil de aslında Lüksemburgca, tamam mı? Bu on dört dilin üstüne üç tane sadece Slav dil eklemiştim. on yedi yapmıştı. O da Çekçe, Lehçe ve Slovakça, tamam mı? Bir önceki videoda bunu açıkladım zaten. Şimdi on iki dil ekliyorum. Dikkatli dinleyin, bu önemli. Bu on iki dilde üç, dört, beş şeklinde. üç tanesi radikal dil arkadaşlar. Bu radikal dil Güney Slav, Kuzey Slav sınırını oluştur, yani tanımlayan, tamam mı? Şeyden giden dil, ya bu dillerden bir tanesi sadece, üçünden birisi pardon, düzeltiyorum. Bu arada yağmur bitmemiş maalesef. Ee, Macarca o sınırı tanımlıyor arkadaşlar. Macarca, diğerleri değil yani. Ee, diğer ikisi kuzeyde kalıyor. Estonca, Fince, biraz Türkçe ile bağlantılı diller olarak da geçiyorlar. Ama dikkatinizi çekerim, Türkçeyi hala saymadım ilk yirmi dokuz dilde. Tam üç dil bu. beş dil Slav dili olacak. İkisi güneyde Hırvatça, Slovence ve üç tanesi de biraz daha Türkiye, Trakya daha yakın olan Bulgarca, Makedonca ve Rusça. Evet, Rusçayı saymamıştık çünkü önceki listede, tamam mı? beş yaptı arkadaşlar. beş savaşın bitme ihtimali varmış. Çok iyi olacak. Ortadaki dört dil de Slav sınırındaki diller. Aslında onlar radikal dil de değil, Asya kökenli de değil ama Slav ülkelerine yakın biraz karma diller. İki tanesi güneyde Yunanca, Arnavutça, Türkiye ve İtalya'da önemli olan iki diller. Diğer ikisi de Baltık dilleri arkadaşlar ama Avrupa kökenli Baltık dilleri. Prusya ile Prusya ile falan bağlantılı Letonca ve Litvanca, tamam mı? Bu on iki dilde ekledik mi? Dil listemiz yirmi dokuza çıktı. Bu yirmi dokuz dilin hepsini işliyoruz artık, tamam mı? Ve yirmi dokuz da önemli. Aralarında önemsiz bir dil yok. Bunun altını vurgulamak istiyorum yani. Altını çizmek istiyorum pardon.
Bu videolar maalesef az izlendiği için biraz kısa tutacağım ama sadece yirmi dokuz dilin ne olduğunu bilmeniz için şimdilik yüzeysel. Bu dilleri normalde işliyoruz, yazıyoruz, okuyoruz. Evet, Türkiye'nin boşalması bende heyecan yarattı ama insanlar Suriyeliler gitmez diyorlar. Biraz garip bir duygular içindeyim. İyi günler, have a nice day, bye.